Evet, merhabalar. Ben Ferit. Bu ilk videom. İnşallah diğer videolara gelir. Bugün 5 Eylül Perşembe. İlk videom. Mezuna kaldım biliyorsunuz. Yani bilmiyorsunuz. Yeni öğrendiniz. Gerçi açıklamada yazıyor kanal açıklamasında. Bugün ne yaptığımdan bahsedeceğim. Her gün böyle video alacağım abi ne yaptıysam. Şimdi bir kamp buldum. Ben TYT Matematik 25 net yapmıştım 2024'te, yani bu sene. Bu ne lan? Neyse. Yaşar Hoca'nın Matmen diye bir kanal işte TYT 2X kampı var. Ona başladım. Bence güzel bir kamp. Bugün bak şu buradan başladım, tek çift bilmem ne bilmem neden şeye kadar bitirdim. Çarpanla ayırmaya kadar. Hızlı ve çok güzel sorular çözüyor hoca. Yani gerçekten güzel tekrar ettirdi bana. Ondan sonra şu, yani dil bilgisi bilenler ve soru bankası çözmek istemeyenler ve sürekli düzenli deneme çözmeyenler kesinlikle şunu alabilir. Bundan bir test çözdüm. Bakayım bir. Bir deneme yani. Fulllemiş miyim? Aynen fulllemişim. Hangi soru zordu? Bu testte full şey falan vardı. Neydi onun adı? Belirtili isim tamlaması falan filan. Onlar işte çok vardı. Onlar benim iyi olduğum konu. Yoksa vallahi dil bilgim o kadar da iyi değil aslında. Bu kadar işte şey yaptım. Bundan şey yaptım. Bir de şu lanet kitap abi sonunda bitti. Yani o kadar mutluyum ki şu kitap bittiği için. Kütüphanede bitirdim. Kütüphanedeydim sabahtan beri. Yani aslında küçük bir kitap. Otursanız bir hafta 10 günü falan var ama benim elimde patladı. Yani çözmedim, üşendim falan. Vallahi katkı sağladım, önerir miyim? Benim gibi geometri özürlüseniz, evet temel atabilirsiniz. Bence okeydi abi. Bir de aha şunu aldım. Kafein. Geçen sene şeyinkini kullanmıştım. Nature's Supreme miydi markanın ismi? Nature's Bounty miydi? Nature's Bounty herhalde. Aynen onun kafeini kullanmıştım, 200 mg. Fena değildi yani, mucizevi bir etkisi yok ama şey götürüyor. Böyle dinç tutuyor size. Bu sene de bunu aldım. Bunda taurin diye bir şey varmış. Ne olduğunu bilmiyorum ama muhtemelen bunu daha fazla performans artırıyor. Öyle dediler yani. Bakacağız. Sonuçları yine paylaşırım. Öyle yani genel olarak çalıştık baba. Şu kitap bitti. Şimdi şu Mert Hoca'nın, bir dakika getiriyorum. Dur dur. Aa bak, ben geometrim yok diye bunu aldım geçen sene. İşte şeyi kaybetmiştim çembere kadar geçen sene. Abi Mert Hoca'nın TYT AYT çok iyi. Özellikle AYT'si çok iyi. Alın çözün. Ama ben geometrisini ya bana göre değil ya da ben yapamadım abi. Bilmiyorum yani. Kitabın bir tek katı cisimler ve analitik kısmı kaldı fakat fotokopi olduğu için katı cisimler iğrenç görünüyor. Yani hiçbir şey anlaşılmıyor. Şekillerin çoğundan. Yani burada şu anda karşına çıktım bilmiyorum ama. Neyse abi. Bunu da sadece analitiğini çözeceğim. Ve atacağım. Katı cisimleri ellemeyeceğim abi. Şu iki kitap bana geometrimini oturttu mu oturttu. Şimdi bir şey yapacağım. Bu Kenan Kara'nın normal TYT AYT kampından devam edeceğim. Ona başlamıştım. Başta çok zordu. Eyüp Bey'i niye yapmıyorum? Çünkü abi elimde kitap var. O yüzden başka bir şey yok yani. Para harcayamam daha fazla. O kitabı çözeceğim. İşte soru bankası, bilgi sarmalı, para falan var. Bayağı bir şey var. Bakalım geometriye öyle götüreceğiz. Şu Yaşar Hoca'nın kampını bitirdikten sonra da abi nedir onun adı? Zaten tek problemler kalmış. Bunda yarın veya öbür gün en geç biter. TYT matematik denemelerine başlıyorum abi seriden. Tekrardan bir 23 sünnetlere çıkmam lazım. Zaten haftaya da deneme kampı başlıyor. Deneme kampında bakalım. Rezalet başladım tabii ben seneye. Unuttum çünkü bayağı. Direkt TYT fen tekrar falan da yapmam lazım. Ekim'de de AYT'ye başlarız artık. Herkese bol şans, iyi çalışmalar.